Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İnşallah sizi sıkmadan modelimi anlatırım. Siz de sıkılmazsınız. Modelimi şöyle ben Alize'nin divasıyla yaptım arkadaşlar. İnce olduğu için bu ipi tercih ettim. Gerçekten güzel oldu. Hoşuma da gitti. Hemen şöyle ipimi kenara alacağım. Almadan önce tığ numaramı sizlerle paylaşayım. yedi numara tığımı kullandım. yedi numara tığım da ipime uygun oldu. Sizler hangi ipi alırsanız alın, aldığınız ipin üzerinde yazan numarayı kullanın arkadaşlar. Bu şekilde yapın modellerinizi. Hemen ipimi kenara alıyorum şöyle. Ve modelimi sizlere bakın şöyle tanıtmak istiyorum. Gerçekten çok şık, güzel bir model ortaya çıktı. Modelimizden yelek, şal, hırka yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. T V battaniyesi yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model oluyor. Dantel ipi kullanarak runner, peçete yapabilirsiniz arkadaşlar. Cidden çok şık, çok güzel duruyor. Sanki iğne ile yapmışsınız gibi zarif duruyor arkadaşlar. Şimdi ben modelimi şöyle kenara alacağım. Yeni bir modele başlayacağım arkadaşlar. Birlikte yapalım isterseniz. Bir görelim nasıl yapılıyormuş. İnşallah hoşunuza gider. Şöyle bir zinciri yaptım. Hemen üzerine çekiyorum bakın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Ve başlangıçtaki zincirime girip buraya bir tane şöyle minik yuva yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın buraya girdim. Şöyle bir trabzan. Tekrar giriyorum bakın. iki, üç. Bu şekilde yirmi dört tane trabzan yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şuradaki zincirle birlikte yirmi dört tane trabzanı yaptım. Şöyle birleştirdim bakın. bir, iki, üç. üç zinciri çektim. Şöyle dört zincir yapalım. Tığımı doladım. Hemen yanındaki bakın şuradaki trabzanıma girdim. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Hemen yanındakine girdim bakın. Şöyle bir trabzan, bir zincir, yanındaki trabzana giriyorum. Bir trabzan. Bakın böyle arkadaşlar. Şimdi bir zincir, yanındakine giriyorum. Bir, bir zincir, yine yanındaki trabzana giriyorum. Bakın hiçbir trabzanı atlamadan tek tek trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekerek. Şöyle sayalım. Bakın şuradaki zinciri de sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi dört tane trabzanımı yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanındaki bakın Yuvaya girdim. Tekrar iki, üç, dört zincir çektim. Yanındaki bakın sırasıyla yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir, yanındaki yuvaya girdim. üç tane yuva yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim, çevirdim. Hemen şöyle bakın ilk baştaki yuvaya girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, yanındakine giriyorum bakın. bir, iki, üç, dört, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, çevirdim. bir, iki, üç, dört zincir, yanındakine girdim. bir, iki, üç, dört, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle çevirdim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç sıra oldu. Şimdi dördüncü sıramızı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi çok basit. Hemen yapabileceğiniz bir model. dört zincirimi çektim. Yine bakın yuvaya girdim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim ve çevirdim. Bakın bir, iki, üç, dört sıraydı. Şimdi beşinci sırayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şöyle aynı yere bakın girdim. Çeviriyorum şimdi, dönerek gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın şuna girdik zaten. Şimdi şuradakine giriyorum. Bakın aradakine değil. Hemen şuradaki yuvaya giriyorum. Ve buraya bağladım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındaki, bakın buradakine değil. Hemen yanındaki boş yuvaya giriyorum. Ve buraya bağladım. Aşağıya inmiş olduk. Birinci dilimimizi bu şekilde yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim bakın. bir, iki, üç, dört. Yanındaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Yanındaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın arkadaşlar. Şuradan aşağı indim. Burada sabitledim. Şimdi yeni bir dilime başladık. Bakın bir, iki, üç tane yuva yaptım. İkinci dilimimize başladık. Hemen bakın ilk yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir, yanındaki yuvaya bir, iki, üç, dört, yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört çevirdim.
Hemen bir, iki, üç, dört zincir. Yanındaki yuvaya bir, iki, üç, dört, yanındaki yuvaya girdim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın arkadaşlar. üç sıra yaptık. Şimdi dördüncü sıramızı dönüyoruz. Şöyle baştakine girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört zincir, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çevirdim. Şimdi son sıramız arkadaşlar. Bakın baştaki yuvaya girdim, buraya bağladım. bir, iki, üç, dört zincir, yanındakine. bir, iki, üç, dört zincir, yanındakine. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aşağıya döneceğiz. Şuna tekrar girdim. Bakın köşe yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şuradaki yuvaya giriyorum. Bakın ikinci oldu kenar. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın şuradakine değil, hemen şuna giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bir tane daha yapalım şimdi. Şimdi yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Yanındaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi çevireceğim. Bakın şuradan aşağı indik. bir, iki, üç tane yuvayla. Hemen buradan bir, iki, üç tane yuva çıktım yeni bir model için. İkinci modelimi de bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncüye başlıyorum. Çevirdim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Çevirdim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yine çevirdim. Bakın. Gördüğünüz gibi çok kolay. Sizi sıkmayacak bir model arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört. Baştakine giriyorum. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındakine bir, iki, üç, dört. Bakın şuraya girmiyorum. Hemen yanındakine giriyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Evet bakın üçüncü modelimi de bu şekilde tamamladım. Şimdi burada da gördüğünüz gibi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şöyle dilimimiz var arkadaşlar. Yaprağımız var. Şimdi biz üç tanesini yaptık. Başa kadar böyle dilimlerimizi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane yaprağımızı yaptık. altıncı yaprağımıza başladım. dört zincirimi çektim, geriye döndüm. bir, iki, üç, dört zincir, tekrar yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir çevirdim. Tekrar yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şöyle yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört. Yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Evet bakın altıncı yaprağımı da tamamladım. Burada aşağıya inmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincirimi çektim. Hemen şuradaki bakın ilk baştaki yuvaya geçişimi sağladım. Aşağıya inmedim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Hemen şu baştaki yuvaya girdim. Bakın buraya zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen yanındakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diğer başa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen buradaki başa bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şuradaki yuvaya giriyorum. Yine dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın şurada hemen zincirin dibine sık iğneye girip buraya sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi modelimin etrafını bu şekilde zincirle çevirdim. Şimdi zincirin boşluğuna girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar zincirin boşluğuna girdim. Buraya bağladım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane de bu tarafa yaptım. Şimdi diğer zincirimin boşluğuna geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvaya girdim. Bakın. Buraya bir tane pirpirim yaptım. Şimdi bir tane sık iğnemizi yapmıştık. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı yere giriyorum bakın. Şimdi beş tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın burada bir tane var, iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Bu zincirin sık iğnesiyle altı taneyi tamamladık. Şimdi buradaki yuvamıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde etrafını diğer modelimizde olduğu gibi dönüyoruz.
Sona kadar gelip ilk motifimizi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi eklemesini de göstereceğim sizlere. Bakın buradaki modelimizde gördüğünüz gibi motifimizin her tarafı bu şekilde dönmüş. Ben şimdi burada size eklemeyi göstereceğim. Buradaki eklemedeki püf nokta, şuradaki yaprak yaprağa denk gelecek, ara araya denk gelecek. Şimdi biz burada eklemeyi üç taneden yaptığımız için yaprağımız denk gelmesi gerekiyor. Yaprağa gelince burada şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki. Bakın aldım elime, tersini ters, düzünü düz tarafa. Şu şekilde iki zincirle bağladım. Tekrar bir, iki zincir çektim. Yuvaya geldim, tekrar zincirin boşluğuna. Sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Bakın şimdi diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki zincir çektim. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi arayı araya denk getiriyoruz. Yine iki zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar yaprağın olduğu zincirime geçiyorum. Yine altı tane sık iğnemi yapıyorum. dört, beş, altı. bir, iki zincir çektim. Hemen bir diğer modelime geçtim. Yine iki zincir çekiyorum. Zincirin boşluğuna giriyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. Hemen şuradaki modelime geçişimi sağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çektim. Bakın şöyle göstereyim bunu da. Burada üç taneden eklemiş olduk. Şimdi bir, iki, üç. Buradaki üç taneyi ekleyeceğiz. Arayı araya denk getireceğiz. Yaprağı yaprağa, ara araya. İki zincirimi çektim. Şuradaki modelime geçişimi sağladım. bir, iki zincir. Tekrar aşağıya indim arkadaşlar. altı tane sık iğne. Hemen bir diğer modelime geçiyorum.
İki zincirimi çektim. Bir, iki zincir, tekrar bakın zincirin boşluğuna girdim. altı tane sık iğne. dört, beş, altı. Tekrar yanındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki zincir çektim. Hemen şuradaki modelime geçişimi sağladım. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı. Hemen yanındaki boşluğa geçtim. bir, iki zincir çektim. Bakın arkadaşlar, eklememizi bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıramın sonuna kadar normal bir şekilde geliyorum arkadaşlar. Daha sonra modelimi bitirmiş olacağım. altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen şurada bakın. Diğer modeldeki sık iğnenin dibine batıyorum ve yürütüyorum. Bir zincir. Burada ipimi şöyle kırdım. Modelimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki ipimizi de şöyle aradan geçirerek yok edebiliriz. Aldım. Şöyle içinden yürüttüm bakın.
Modelim bu şekilde. Dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Gerçekten de çok basit ve şık. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Zili aktif hale getirirsek bildirim olarak sizlere çektiğim videolar gelir. Bu şekilde ilk siz görmüş olursunuz. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.